Round one. Fight!
Oyunu seven bir milletiz yani. Genel olarak oyun seviyoruz.
Kahvede okey oynamak gibi.
Teyzeler bile minibüste, otobüste taş patlatmaca falan oynuyorlar.
Oyun oynadığım için bana aşırı kızıyorlardı. Ama şimdi babam bütün gün bilgisayarın başında online bridge oynuyor.
Paralı üye mi oldun baba sen? Evet. 10 liraydı. Babam katıl butonuna basmış.
Oyunun izlenebilir de bir şey olduğunu fark ettim.
İnsanların o heyecanlanma hissiyatını onlardan daha iyi yapan biri var.
Doktorlar izliyor, avukatlar, hakim, savcılar.
İnsanlar neden başkalarının oyun oynarken izliyor? Ben onu anlamıyorum.
Hanımlar beyler.
Tekrar hoş geldiniz.
72 saat hiç uyumadığın oldu mu mesela?
1 milyon takipçisi var. Tamam da niye var?
Biz etki edebiliyoruz ki o işleri alıyoruz.
Arkadaşlar hepinize selamlar.
Gerçek hayatta kasa açılımı yapıyoruz.
Nasıl ama? Fena değil mi?
Madde bağımlısı bu çocuk. Kimseye izletmeyin diye yorum gördüm.